Merhaba çocuklar, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün Tuana ile markete gittik ve değişik bir Barbie bebek bulduk çocuklar. Sizinle de paylaşmak istedik.
Ben anne, anne, anne ben onun çıkmasını istiyorum.
Efendim kızım.
Bu anne, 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 anne bu çıkarsa kimseye vermeyeceğim ha.
Arkadaşlar Tuana buradaki bebeğin çıkmasını istiyormuş. Tamam. Evet arkadaşlar.
Şu çıkar, anne, şu panda birinciymiş galiba. Bir, birmiş galiba.
Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, bu Barbie bebeğin hepsi aynı renkte çıkıyormuş.
Aa,
Fakat içine ılık su koyduğumuzda e, hangi bebeğin çıkacağı belli oluyormuş. Şimdi açmaya başlayalım mı anneciğim?
ama aa, hemen bak üst, üstten dedim.
Evet arkadaşlar, Tuana açmaya başladı bile. Şöyle yakınlaşayım ben de.
Anne.
Aşkım. Göster göster göster.
Pembe.
Evet. Niye yere attın aşkım ya çöpünü?
Ay işte.
Neyse tamam.
Anne pembe.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız?
Ay iki aldı da çıktı.
Suyumuzu da biz böyle hazırlamıştık. Şöyle ben kenara alayım.
Açtı anne.
Açamadın mı? Anneye mi ihtiyaç duyuyorsun?
Açamadım. Ay şöyle ben kalkayım.
Otur otur gel. Otur. Masanın üstüne otur istersen.
Şöyle şimdi masanın üstüne oturayım, sonra buraya oturayım, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Tamam hadi otur. Tamam. Tuana rahat edemedi çocuklar bir türlü. Hadi bakalım.
Şey, şey suyu dökemedim ya, o yüzden.
Tamam açtık. Hadi bakalım çıkar.
Oo, çok güzelmiş.
Anneciğim bir bakabilir miyim ilk önce?
Ay düştü.
Bir bakabilir miyim? Bir göster bakalım. Evet çocuklar, böyle pembe renkte çıkıyor ilk başta. Daha sonra bu şişemizin içine koyacağız. Burada şöyle e, çizgisi var çocuklar. Oraya kadar su dolduracağız. Daha sonra hangi renk olacağı, hangi bebek olacağı belli olacak. Çocuklar, arkadaşlar bakar mısınız? E, bu bebeğin saçı da yok. Saçı da poşetlerin içinden çıkacak galiba.
Anne bence bu şey saçı.
O zaman e, onları en son açalım, tamam mı kızım?
Tamam.
Sürpriz olsun hangi bebeğin çıktığı.
Dur.
Ben şöyle bebeğimizi açayım, sana vereyim.
Anne. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane bebek var. Bak.
Bakalım, gösterelim.
Bak.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bize bence şu çıkacak. Çünkü kara gibi görünüyor.
Tamam aşkım. Bakın bu bebekler var. Bu bebekler çıkıyor içinden. Sizce bize hangi bebek çıkacak?
Versene.
Videoyu durdurup yorum yapın. Hangi bebek çıkacak tahmin edin. Doğru tahmin edebilecek misiniz bakalım?
Aa, bu tam koluma girdi lan.
Evet. Ay, Tuana'cığım aşkım.
Anne benden ay benden
Ay yavaş.
Aşkım.
Anne bana. Ay.
Oy.
Yavaş.
Ben tam büyük. Ama benden
Evet, al bakalım. Bebeği açtım ben. Şöyle koyalım. Dur bakalım. Evet.
ben pembe rengi önce
İnşallah suyumuz yeter arkadaşlar. İlk önce bebeği, ilk önce bebeği anneciğim. Koy. Hayır hayır.
bunda mı?
Kendi kabının içine koy bebeği. Aşkım bu kabın içine koy bebeği.
Hayır. Önce
Koysan su taşmasın. Heh. Koyabilecek misin? Yardım edeyim mi? Dur şöyle ben tutayım arkadaşlar. Tuana koysun. Evet. Evet çocuklar, bakar mısınız rengine ne oluyor? Ama çocuklar suyumuz yetmedi. Hemen ben su alıp geliyorum çocuklar. Siz bizi bekleyin. Evet çocuklar, su alıp geldim. Tuana suyu doldurmaya devam etsin bakalım. Suyumuz yetmemişti. Arkadaşlar bu bayağı da bir su alıyormuş ya. Anneciğim bu da mı yetmeyecek? Tamam tamam Tuana yeter. Yeter aşkım. Bar bebeğimizin kafasını böyle bastırıyoruz. Kapağını kapat anneciğim. Kapağını kapat. Hatta birazcık daha su koy. Aşkım birazcık daha su koy. Koy. Tamam şimdi kapağını kapat. Elimi çekiyorum buradan. Arkadaşlar acaba hangi bebek çıkacak? Anneciğim şöyle kapağını da kapatalım.
ah.
Sıkıla iyice. Kapağını sıkıla iyice. Şu poşetleri alıyorum buradan.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar bunun rengine bakar mısınız? Bayıldım ben bunun rengine. Pamuk şeker gibi bir rengi var. Anneciğim ağzını iyice kapat.
Lan döküldü. Döküldü.
Evet döktün çünkü.
Ama bir tane dokunabilir miyim ya?
Bir dakika anneciğim, kapağını iyice kapatalım. Arkadaşlar
Şöyle olsun, şöyle, bu kadar, bu kadar olsun.
tamam, tek elimle kapatamıyorum. Şöyle birazcık çalkalayayım çalkalayayım.
Su dökülüyor.
Çünkü evet dökülüyor anneciğim. Tam kapamadık, kapatamadık galiba. Arkadaşlar siz bu bebeklerden aldınız mı veya bu bebekleri gördünüz mü hiç? Anneciğim ama batır, belli olmasın hangi bebek çıkacak. Kapağını kapat.
Ben gördüm ki.
Tamam kapağını kapat, sürpriz olsun.
Hayır. Ay. Suya dök.
Hadi bu beklerken o zaman sen yavaş yavaş kıyafetleri aç.
Aa ya.
Hadi bu bebek.
Ben kıyafetleri açmak istemiyorum.
Tamam bu bebeğimizin rengi iyice açılsın ama. Ama kaç dakika duracak bakmadık ki. Kağıdı aç bakalım. Kaç dakika durması yazıyormuş. Şu kağıdı, diğer kağıdı aç bakalım. Arkadaşlar biz de hiç bakmadığımız için, sizinle beraber açtığımız için hiç bilmiyoruz kaç dakika durması gerektiğini. Acaba hangi bebek çıkacak? Tuan.
İki dakika.
Bakayım aşkım, kağıdı bana bir göster. Bakalım. Dur diğer tarafına bakayım aşkım. Diğer tarafına. Arkadaşlar burada kaç dakika olacağı yazmıyor galiba.
Yazmıyor galiba. Evet çocuklar. O zaman Tuana yavaş yavaş çıkartsın bakalım.
Bu kadar.
Çocuklar bakar mısınız kıyafetine, mayosuna? Anneciğim bir dakika bakabilir miyim? Böyle bir bebeğimiz çıktı.
Ne?
Üstünde de köpek resmi var. Çocuklar bakar mısınız? Buraya hep sular aktı. Aşkım çok güzel, çok beğendim. Hadi paketlerini açalım çocuklar. Suya bakar mısınız? Rengi çok güzel değil mi ya? Ben bayıldım suyun rengine bu arada.
Anne bunu silelim mi?
Tamam aşkım, silelim.
Allah'ım bacağıma da döküldü.
Evet çocuklar, Tuana'nın her yerine döküldü.
Anne galiba, galiba anne bu şey olmuş.
Bebeğimizi silmek için peçete alalım. Ne olmuş aşkım?
Benek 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 olmuş ya. Galiba şey şey olmuş.
Ne olmuş?
Kızarmış.
Yok aşkım, galiba arkadaşlar Tuana şeyi söylüyor. Bebeğimizin yüzünde çiller var. Siz de görmüşsünüzdür. Bu çilleri söylüyor Tuana, benek benek diye. Al anneciğim bebeği. Al kızım, kurula. Kurulayalım bebeğimizi. Masamızda kurulayalım. Çok su oldu arkadaşlar.
Ayağı çektim ayağımı.
Evet. Aferin benim kızıma. Evet, sıra poşetleri açmaya gelelim. Hadi anneciğim.
Dur anne. Sil, sileyim yerini.
Tamam, her yerini kurulayalım arkadaşlar ki kıyafetlerimiz ıslanmasın.
Aa, kafasından su dökülüyor lan.
Kirlenmesin hemen. Evet aşkım.
Boynundan su dökülüyor.
Hadi aç bakalım anneciğim.
Kan gibi aynı. Kan. Lan. Kaldı tam. Birazcık peynir.
Al bakalım. İlk paketi aç bakalım. Ben bunları açıp sana vereyim. Sen belki açamayabilirsin çünkü.
Aa eti.
Arkadaşlar ilk poşetimizden eteği çıktı.
Çok büyük bu.
Sırayla mı giydirelim yoksa hepsini açıp mı giydirelim?
Sırayla.
Tamam, giydir hadi o zaman eteğimizi.
Yok. Ya da hepsini giydirelim.
Tamam, hadi bunu da aç bakalım. Arkadaşlar bundan galiba saçı çıktı bebeğimizin.
Aa bundan peruk çıktı.
Gördüğünüz gibi bebeğimiz şu an kel bir şekilde duruyor. Saçı çıktı bebeğimizin. Ah, arkadaşlar benim istediğim bebek çıktı galiba.
Mor saçlı mı? Şuna.
Evet. Al anneciğim, bunu da açtım. Bakayım saçımızı da gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bakın, bebeğimizin böyle bir peruğu çıktı.
Aa.
Mor saçlı.
Sen.
Bu ne aşkım? Aa Tuana, o kurulama süngeri. Hayır hayır, içine sokmuyorsun suyun. Onunla bebeğimizi kuruluyorsun. Arkadaşlar böyle bir aparat çıkıyormuş.
En kur kurulamıyoruz ki.
Kuruluyoruz aşkım. Böyle bir aparat çıkıyormuş anneciğim, bir gösterelim.
Bir anne.
Böyle bir sünger, biz bilmiyorduk. O yüzden peçeteyle kuruladık ama bebeğimizi bununla kuruluyoruz. Al anneciğim.
Anne. Anne. Hayır. O yüzüne makyaj yapıyor.
Allah Allah.
Gerçekten.
Öyle mi?
Videoda gördüm. Bak batırayım suya istiyorsan. Bak şu an suya mı?
Hayır hayır öyle değil aşkım, kurulamak için o. Makyaj zannettin sen ama kurulamak içindir o. Bak sünger.
Ha şöyle yap.
Arkadaşlar bakar mısınız ayakkabılarına? Çok tatlılar. Al anneciğim.
Anne bir şey gösterebilir miyim?
Tut aşkım bir şunu. Arkadaşlar biz bebeğimizi giydirip hemen geliyoruz. Evet çocuklar, bebeğimizi giydirdik ve geldik. Tuana sen bebeği beğendin mi anneciğim?
Beğendim.
Evet arkadaşlar, size de şöyle bir gösterelim en son bebeğimizi.
Hı.
Arkadaşlar Tuana'nın parmağı acıyormuş yine, suya girince iyice sızlamaya başladı. Birazdan yere bandı yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, bebeğimiz böyle. Elbisesi var. Böyle ayakkabıları var. Çok şık, çok güzel bir bebek. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle saçlarını da göstereyim şöyle arkadan duruşunu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Son arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye.